Arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın bildiğiniz gibi yirmi birinci bölüm çekimleri bitti. yirmi ikinci bölüm çekimlerinden spoiler ile sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Seyran ve Ferit'in romantik anıları yaşayacağı söylemiştim. Dün mekan yerine kadar bilgi vermiştim. Bugün mekan değişmiş. Kartepe'de yapılacakmış çekimler yarın başlayacak. Mekan çok iyi bu arada arkadaşlar. Sizler için aktaracağım o görüntüleri. Muhteşem görüntüler. İzmir'in Kartepe'de çekimleri olmuş bugün arkadaşlar. Ferit, Seyran, Suna, Abidin de varmış arkadaşlar çekimlerde. O görüntüleri de sizler için aktaracağım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar yirmi ikinci bölümde aşk dolu sahneler bizi bekleyecek Seyran'la Ferit'in arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olup bildirim zilini aktif ederseniz tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Gelen videolarımızda görüşmek dileğiyle.
Dizi haberleri.